Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deku. Yeni videoma hoş geldiniz. Ee, başarı yolunda karşılaşılan zorluklar serimizin ikinci videosundayız. Ee, bugün bahsetmek istediğim konu oturduğun yerden hiçbir şey gelmediği. Cidden gelmiyor. Bu başarma yolunun ilerisinde de oluyor, ortalarında da oluyor, başlamadan önce de oluyor. Tembellik, atalet. Cidden şöyle bir şey var. Hani günümüzdeki daha çok benim neslimde bile bir olay var. Benden küçüklerde de çok var, ona eminim. Oturduğu yerden bazı şeylerin gelmesini bekliyor. Hayır, olmuyor cidden öyle. Atalarımız ne demiş? Ne ekersen onu biçersin. Hareket etmen gerekiyor. Bu hayatta hareket etmediğin sürece bazı şeyler de sana hareket etmez. Yani evet, zor bir ülkede yaşıyoruz. Server çok zorlu bir server, yalan yok. Ama hareket etmek zorundasınız. Büyükleriniz de keza aynı şekilde böyle yaptı. Hareket ettikçe kazanmaya başladı. Görüyorsunuz sosyal medyadan lüks hayatlar, iyi hayatlar, mutlu ilişkiler. Hepsinin başında şu vardı. Harekete geçtiler. Bir şeyler istedikleri için durmadılar. Biraz bir sessizlik oluştu ama cidden böyle. Ben de böyleydim. Yalan yok. Görüyordum ne güzel ilişkiler var. Hatta ben de yaşadığım ilişkilerde böyle durumlar oluyordu. Çoğu böyle kötü bitiyordu, iyi bitmeyenler de oluyordu. Saçma bir şekilde bitenler de oluyordu. Duygusuz, zevksiz ilişkilerim de oluyordu ama hepsinin sebebi şuydu. İstediğim şeyler için hareket etmiyordum o ilişkilerde. Tabii bunu zamanla fark ettim. Size şimdi söylüyorum. Eğer istediğiniz bir ilişki varsa, hatta diyorlar ya ilişkiye emek vermen gerekiyor. Böyle bu meseleden aslında emek vereceksin ki bazı şeylerin karşılığını alabilesin. Hayat böyledir. Vermen gerekir. Cidden zamanından vermen gerekir, kendinden vermen gerekir ki daha fazlasını alabilesin. Ama en başında akıllıcana saçma saçma hareketler yapmadan vermen gerekir. Ve hani şöyle bir durum da var. Yani ben de isterdim oturduğum yerden çoğu şey gelsin ama olmuyor. Cidden olmuyor. Hayat senden bir şeyler istiyor. Vermediğin sürece aç kalırsın. Vermediğin sürece hayallerinden mahrum kalırsın. <sighs> Ya verecek bir şeyim yok diyorsan emin ol, gidip iki saat sosyal medyada kaydıracağına, arkadaşım geldi ya, fark etmeye çalışıyorum. iki saat sosyal medyada kaydıracağına bir saat kaydır. Bir saatte hayallerin, hedeflerin için uğraşmaya başla. Zamanından bir saat ver. İlk başta zorlayacak, yorucu gelecek ama bundan sonra ne olacak biliyor musunuz? Bir zaman sonra şunu fark edeceksiniz ya. Ya bu normal bir şeymiş, yorulmuyorum. Dediğim gibi ilk başlarda zor gelir her şey. Zamanla düzelir, zamanla halledersiniz.
İşte ama asıl mesele şudur. Bir şeyler vermen gerekir. Vermediğin sürece alamazsın. Hayat bir alışveriştir. Cidden böyledir. Siz sanıyorsunuz ki hani şu anda mutlu olan insanlar, varlıklı aileler zamanında büyükleri veya kendileri hiç mi bir şey vermedi? Verdiler. Ne oldu? Hani bazıları böyle akıllıcana ve zekicene verdi ki karşılığının kat kat fazlasını aldı. Sabancı ailesi gibi mesela, Koç ailesi gibi. Bunlar zamanında bir şeyler verdi. Bir şeyler için uğraştı. Şimdi torunları bile mutlu, torunları bile rahat. Ve şöyle bir şey de var. E, torunlarına da bakarsanız emin ol onlar da halen bir şeyler veriyor. Onlar da halen şunun farkındalar. Bu hayata bir şeyler vereyim ki bende olanlar da halen kalsın. Böyle bir şey de var. Belli bir seviyeye geldiniz. Cidden, cidden hayat sürekli alışveriştir. Sizde olanların kalmasını bile istiyorsanız bir şeyler vermek zorundasınız. Şu anda konfor alanınızda olabilirsiniz, rahatta olabilirsiniz. Ama onlar bir zamana kadar sizdedir. Siz onları tutmak için de bir şeyler vermezseniz, vermezseniz ne olacağını size söyleyeyim, onlar da gidecek. Böyle. Daha ne anlatabileceğim diye düşünüyorum ki. Ya ben de bunun farkına geç vardım ama er, er nihayetinde vardım. Vereceksin ki alacaksın. Alışveriş. Tüm hayat böyle aslında. Gerekirse uykundan ver, gerekirse zamanından ver, gerekirse kendinden ver, gerekirse ya maddiyatından ver gitsin, maddiyat gitsin ki hani çoğu şey gitmesin. Bakmayın ilk başlarda hani zor gelecek size, mesela Türkiye serverındayız, zorlu bir server demiştim. Bu serverda paranın çok çok fazla kıymeti, değeri var. Dediğim gibi hani vermek gelmeyebilir içinizden ama biraz önceliklerinizi değiştirmeniz gerekir. Aslında bir şeyler kazanmak için insanın verebileceği o kadar çok şey vardır ki en dipteki insandan en yüksekteki insana kadar ee, sadece düşünmeniz ve önceliklerinizi değiştirmeniz gerek. Ben mesela ne yapardım önceden? Ee, şöyle bir süreçteydim ben bir aralar. İçerik üretemiyordum. Niye? Diyordum ki en iyi kameraya sahip olmam gerek veya ortalama bir kameraya sahip olmam gerek. Ee, mikrofonum yoktu. En iyi mikrofonu veya ortalama bir mikrofona sahip olmam gerek. Telefon mikrofonuyla olmaz falan filan diye. Ama şu anda altı yedi yıl önce çıkmış bir telefon ve e, sekiz yüz liralık bir mikrofon kullanıyorum ve içeriklerim eskiye bakarsan kat kat daha iyi. Ve şöyle bir şey var. Ben eski videolarımda telefonum yine aynı <laughs> telefondu. Ama ne yapıyorum artık? Ya gidiyorum ki iki kahve içeceğime bir mekanda iki kahvenin parasını önceliğimi değiştirip bir tane işte uygulama alayım. Videolarımı daha iyi, daha iyi değerlendirmem için. Veyahut arkadaşlarla felekten bir geceye bin bin beş yüz lira vereceğime gideyim ona böyle sekiz yüz lira bin liraya bir mikrofon alayım. Neden? Bunları neden veriyorum? Çünkü ileride daha fazlasını almak için.
Kamerayı kapattıktan sonra çoğu şey aklıma yine gelecek ama dediğim gibi böyledir. İlişki istiyorsan güzel bir ilişki vereceksin akıllıcana. Rahatlık, zenginlik, konfor alanını yükseltmek istiyorsun. Gerekirse eski konfor alanından vereceksin. Beni anladığınızı düşünüyorum. Bakın mesela şu anda benim işlerim var ama niye? Önceliğimi değiştiriyorum, video çekiyorum ve video size on dakika gibi geliyor ama benim çekim süretim yarım saat, kırk beş dakika, bir saat sürüyor ya. Ama vermem gerekiyor ki biliyorum ilk başlarda şey olacak mesela. Ah ışık gidiyor. Neyse. İlk başlarda neyse ışık gelmiyor. İlk başlarda şöyle bir durum oluşacak. Eminim buna. Veriyorum, veriyorum ya karşılığını almıyorum. Veriyorum, veriyorum karşılığını almıyorum. Ama şöyle bir şey vardır. Belki de o birikiyordur. Bir baraj misali. Şimdi musluktan açarcasına akarsa sizi tatmin eder. Evet. Ama barajın bize akması lazım. Barajın, barajın gelmesi lazım bize. Olay budur. Işıklandırma kötü ya. Neyse. Dediğim gibi barajın, sabırsızlığa kapılmayın. Mister Beast mesela. Şu anda dünyanın en ünlü YouTuber diyebiliriz. En bilinen YouTuber, en başarılı, en zengin, en ünlü YouTuber diyebiliriz. Ama mister Beast mesela bu duruma gelene kadar dört yüz tane video çekti. Belki sildikleri de vardır. Belki çekip yayınlamadıkları da vardır. Ne oldu? Pes edebilirdi, bırakabilirdi. Ama mister Beast de olmazdı. Böyle bir gerçek var. Bu kadar anlatacaklarım. Kendinize iyi bakın. Sorularınız varsa Dekude adlı YouTube kanalımın yorumlarına atabilirsiniz veya Instagram adresim Dekude. Son zamanlarda e, bir abonelik alma problemi yaşadığım için videoları edit yapamıyorum. Yoksa şuraya veya şuraya Instagram'a eklerdim. Ama olmaması beni durduramaz. Halen video çekiyorum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.